Milliyetçi Hareket Partisi'nin Sümer Mahallesi'nde bulunan seçim bürosu törenle açıldı. Açılışa çok sayıda partilinin yanı sıra MHP Bolu Milletvekili adayları Murat Yapıcı ve Mehmet Faruk Yazgan'la Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Sabri Şatıroğlu ve Merkez İlçe Başkanı Kemal Koç katıldı. Milliyetçi Hareket Partisi Bolu Milletvekili adayı Murat Yapıcı da çok sert bir konuşma gerçekleştirdi. Geçmişte Bolu'ya yaptığı hizmetleri gelecekte de yapmaya devam edeceğinin altını çizen Yapıcı, biz bu millete hizmet etmeye devam edeceğiz. Bundan sonraki çalışmalarımız Milliyetçi Hareket Partisi'nin Türkiye'deki oylarını daha da yükselterek tek başına iktidarını sağlamaya yöneliktir. Yolumuz kutlu olsun diye konuştu.
Bu karar ve kader anında şahsımıza, Doktor Murat Yapıcı'ya gösterilen teveccühlerin birilerini rahatsız ettiği çok net olarak ortaya çıkmaktadır. Bizler geçmiş hayatımızda Bolu'muza hep hizmet ettik. Bundan sonra da hep hizmet etme gayretinde olacağız. Bolular bizi çok doğru anlıyorlar. Her gittiğimiz yerde bu doğru anladıklarının net ifadelerle bize ifade ediyorlar. Bu nedenle birileri tarafından tarafımıza karşı ciddi anlamda saldırılar mevcuttur. Biz bunları değerlendirmeye almıyoruz. Aziz milletimizin gönlündeki yer bizim için son derece önemlidir. Zaman zaman Milliyetçi Hareket Partisi'nin barajla ilgili gündeme getirdikleri söylemleri vardır. Ancak tarafsız anketlerde Milliyetçi Hareket Partisi'nin Türkiye genelinde %18 ile 20 bandında olduğunu hepimiz bilmekteyiz. Kendileri de biliyorlar, aziz milletimiz de biliyor. Milliyetçi Hareket Partisi'nin Bolu'da yapılan anketlerle ve çalışmalarla bizim gözlemimize göre de birinci parti olduğunu sizler de biliyorsunuz, onlar da biliyorlar. Dolayısıyla saldırılarının sebebi korkularındandır. Bizler 18 senedir deprem dahil Bolu'yu hiç terk etmedik. Depremin olduğu andan itibaren 20 dakika sonra hastanemize koştuk. Hastanenin içinden yatakları, yorganları, malzemeleri çıkarıp size hizmet etmeye devam ettik. Kendi adaylarının depremde nerede olduğunu araştırsınlar yeter aziz dostlarım. Bize gösterilen bu teveccüh yüreklerine bir korku olarak düşmüştür. Bu korku onlara yeter. Bizler dün olduğu gibi yarın da bu millete hizmet etmeye devam edeceğiz.